Doğru bildiğiniz bazı şeylerin yanlış olduğunu fark edeceksiniz. Bu da benden üç forvetlere verilebilecek dünyanın en iyi tüyosudur. Ben o oyuncuyla oradan onu at, konum atıyorum, gel evde bir de bak. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Teknik direktör deniyoruz serimizin üçüncü bölümündeyiz. Aslında hepiniz bu hocayla her hafta maçlarımı görüyorsunuz. Fantazi kadrom adı altında geçiyor ve genelde Tolga olan maçlarında bu hocayı kullanıyorum. Neden bu hocayı deneyeceğim? Çünkü birkaç soru geldi. Abi Roman'ı neden oynatmıyorsun? Löw'ü neden oynatmıyorsun? Neden üç forvette başka bir hoca kullanıyorsun? Ve ben de size neden bu hocayla oynadığımı, neden Roman ve Löw'le oynamadığımı anlatacağım. Emin olun doğru bildiğiniz bazı şeylerin yanlış olduğunu fark edeceksiniz. O yüzden pür dikkat dinlemenizi tavsiye ederim. Teoride bu hocayı anlattıktan sonra ardına hemen bu hocaya da maçımıza geçeceğiz. Öncelikle ço- öncelikle bu hocamız kim birçoğunuz biliyor abi. Çoçetti. O zaman hep beraber bu hocanın özelliklerine bakalım. Ve baktığımızda hücum tarzları top çevirme, oyun kurma, kısa pas, hücum bölgesi geniş, pozisyon alma, diziliş koru, defansif tarzlar önde baskı, önleme bölgesi orta, baskı yapma agresif. Eğer uzun topçu değilseniz kısa paslarla görerek oynamayı seviyorsanız top çevirme oyunu burada çok mantıklı. Keza oyun kurma kısa pas olunca da oyuncuların birbirine olan mesafeleri kısalıyor. Rahatça kısa pas atabiliyorsunuz. Eğer o uzun pas olursa oyuncuların arası açılıyor. Hücum bölgesi geniş. Bunun altını çiziyorum. Buna en son geleceğim. Pozisyon alma, diziliş koru. Bunun da altını çiziyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü oyuncudan ziyade hocanın o oyuncuyu nasıl şekillendirdi, nereye koyduğudur. Bu da size verebileceğim ikinci tavsiye. O zaman ne yapıyoruz? Bu hocayı o kadar anlattıktan sonra sapasağlam bir üç forvet maçına geçiyoruz. Oynat bakalım. Güncelleniyor hocam. Bekliyoruz rakibimize. Gel gel gel. Furkan Samet bin iki yüz elli sekiz derece, gayet güzel derecesi var. Bakalım hocam kadromuza da. Yedekler gayet iyi oynuyor da hadi Cruyff'la başlayalım. Hadi Ronaldo'yu alalım bir de. Şöyle bakalım hocam. Oy, rakip Fulikon gelmiş ve çift forvet gelmiş hocam. Adamın kadrosu gayet iyi lan. Bakayım. Benim az kadromla hemen hemen aynı. Rummenigge eksik. Kaka eksik. Beckenbauer eksik. Diğerleri aynı hemen hemen. Gayet güzel, gayet çok sağlam bir kadrosu var. Ama kardeşim beni izliyorsan sana şunu söyleyeyim. Cruyff'u sağ al, Rashford sola al. Çünkü Rashford'un zayıf ayak kullanımı kötü. Cruyff'te ise trivela var. Yani dış plase var. Dış plase ile Cruyff'la çok daha rahat goller atabilirsin. Hocam şöyle başlayalım. Bir ayağı aşağı çektik. David Beckham, Steven Gerrard, Ronaldinho tamamdır. Bekliyoruz rakibi. Sa- sakince bekliyoruz. Kursun futbolunu oynasın. Çok güzel. Oy. Adam ben gibi oynuyor hacı. Fantazi sever. Severim. Hocam oha Oliver Kahn dünyanın en kötü kaleci vuruşunu kullandı ne? Hocam artık bizden bir alır mı? Aldı. Campbell. Çok kötü pas. Biz kendi elimizle adama golü hediye ettik hacı.
Hocam Ronaldo Cruyff. Bıraktı Ronaldo Cruyff'a. Cruyff Messi'ye. Messi Cruyff'a. Cruyff hemen bir Ronaldo'yla. Ro- Abi ayağındaki topa niye kayarsın? Top sendeydi lan. Hocam Vieira aşağı gördü Neymar'ı. Neymar, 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 Neymar. Neymar'la plase gol atmaktan fazla hiçbir şeyden zevk almadım hacı bu hayatta. Yemin ederim bayılıyorum. Hocam Ronaldo bıraktı Cruyff'a. Cruyff indi aşağı Neymar'a. Neymar bir daha mı? Aynısından bir sakin ol dostum. Ronaldinho hocam, Steven Gerrard. Ronaldo'yu getirdik geri. Campbell bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo bıraktı Vieira'ya. Vieira. Tamam alırız Cafu. Şöyle bırakacağım Messi'ye. Messi Vieira'nın kaçtığını gördük zaten. O da gördü. Aga Cruyff niye araya girdi? Aha alırdık lan. Lan adam şansa yaşıyor lan şu an. Hacı adam şansa yaşıyor. Campbell bıraktı Carlos'a. Carlos. Lan niye Beckham oynuyor? Neymar yok mu orada? Tamam şöyle yapalım. Şuradan çıkalım. Hocam Campbell bıraktı Cafu'ya. Cafu. Şöyle gör. Oha Cruyff mi ileri gitti? Tamam. Neymar Cruyff'a. Cruyff Beckham'a. Beckham kaldırdı. Vieira olmadı. Cafu tamamdır. Rakip uzaklaştırdı tehlikeli hata. Tamam Carlos şöyle alabilir misin? Aldın hocam. Campbell Beckham'ı gördü. Beckham. Şöyle gördü Cruyff'u. Cruyff'tan Neymar'a. Neymar, Ronaldo. Şöyle Neymar'ın kaçtığını gördü. Neymar çok hızlı. Abi dünyanın en saçma şeyi ha. Adamın hızı doksan dokuz acı. Lan nasıl geçebiliyor seni? Campbell bıraktı hocam Beckham'a. Beckham şöyle gördü Cruyff'u. Cruyff hop Neymar, Ronaldo. Şöyle Neymar'ın kaçtığını gördü. Neymar çok hızlı. Abi dünyanın en saçma şeyi ha. Adamın hızı doksan dokuz acı. Lan nasıl geçebiliyor seni? Campbell bıraktı hocam Beckham'a. Beckham şöyle gördü Cruyff'u. Cruyff hop Neymar. Cruyff'u gördü bomboş. Cruyff bu işleri muhteşem yapıyor. Ronaldo sol ayak. Harika paslaştık burada var ya. Bak Ronaldo'yu şuradan kaçırmak falan. Gayet iyi baba. Hadi bakayım kardeşim. Cruyff hop. Olmadı. Olmadı. Ver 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 ver. Aha. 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 Aa hocam sızladı be. Her yere vurulur mu öyle be? Dikkat edin be. Hocam Beckham. Beckham in aşağı Carlos'a. Carlos. Şurada bir Neymar'ımız var herhalde. Neymar. Neymar gidiyor. Neymar gidiyor. Neymar gidiyor. Neymar. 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 Ronaldo. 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 Aga be. Kimle yapayım lan korner taktiğini? Kim gelirse onunla yapacağım. Messi. Seninle yapamam gülüm, özür dilerim. Hadi Beckham gel. Oğlum Messi'yle manyak mısın? Adam sola ya. Adama söverler lan. Hocam Beckham. Hocam Ronaldo'yu aldık. Ronaldo güzel pas atar biliyorum. Bak. Bak Ronaldo güzel atar dedim.
Hocam o top direğe çarpacağına keşke benim. Hocam o top direğe çarpacağına keşke benim. Yapma yapma yapma. Ne güzel futbol oyna. Direklerden dönsün. Kaleci kurtarsın, adam gelsin atsın. Atamayan atarlar baba. Aha. Cruyff. Oğlum bir saatte taktiğimiz yok mu lan? İstatistikler ortada. İsabetli pas oranında gayet üstünlük kurmuşuz. Şutlarda da üstünüz. Topa sahip olmada üstünüz. Fakat skorda üstün değiliz. Ronaldinho. Yapma lan Cruyff. Aha Rashford. Campbell. Olmaz. Olmaz. Öyle bir şey yok. Bu hafta yok be gülüm. Hocam şimdi bir indirmemiz var mı Sayın Ronaldo'cum be he? David Beckham tamamdır. Patrick Vieira, Cruyff. Aha, Rashford'u kaçırma. Adam tehlikeli geliyor. Hacı adam tehlikeli geliyor. Hemen şöyle Vieira Cafu'yu gördü. Cafu. En aşağıda Messi'yi gördü. Aha, aha Rötardo olsa alsık. Aha Cruyff. Cruyff Cafu'ya. Cafu. Messi'yi gördü. Harikulade. Messi gidiyor. Messi gidiyor. Messi orta açar. Ronaldo vurur mu? Ne yaptık biz az önce? Ne yaşandı orada? Hocam Beckenbauer. Cruyff'u gördü. Cruyff Neymar'ı. Neymar. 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 Ortada ve Balkanların en büyük futbolcusu bana göre. Ama salak futbol oynamayı değil de yayın yapmayı, oyun oynamayı falan düşünüyor. Eğer ben P E S Mobile'de böyle bir başarı yakaladıysam emin olun yüzde otuz Neymar'ın payı vardır ha. Haberiniz olsun. Neymar'la çok oynadık ya. Özellikle iki bin yirmi boyunca Neymar'la ne hareketler ne goller atıyorduk. Hocam hayatım Ronaldo azıcık var ya bir yerlerini kaldırsan gülüm biz de rahatlarız. Oyuncu değişikliğine gidelim değil mi? Sen çıkaralım Sayın Ronaldo'cum. Rashford'u aldık bir. Kaka'yı aldık iki. Bir de Maradona'yı alalım hadi lan. Hadi bir de Maradona'yı alalım. Geçmişi iade edelim. Hocam Campbell. Hadi bakalım. Beckham var. Gördü Cafu'yu. Cafu. Şöyle Maradona'ya doğru. Maradona. Kanka ne yapıyorsun? Oy oradan nasıl Cruyff'a gitti lan o? Arkadaşlar şu an oyun rakip gol atsın diye her şeyi yapıyor. Bak izle. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Adam benim kaleye kadar geldi. Ne yaparsam yapayım adamın karına. Ben o oyuncuyla oradan onu at. Konum atıyorum. Gel evde bir de bak. Hocam Rashford indir.
Campbell. Şöyle gördü Beckham hocam. Beckham'dan Neymar'a. Neymar'dan Rashford'a. Rashford Kaka'yı gördü. Kötü pas. Hocam Rashford. Şöyle Kaka'yı gördük mü? Alırız lan. Lan ayağının altından kaçıyor. Ahlaksız adam. Lan oğlum bak. Bak. Her şey oluyor bak. Yemin ederim. Siz hissetmiyorsunuz ama şu an var ya. Ben yapmadığım halde öyle şeyler oluyor ki. Hocam çok güzel Maradona'ya top. Maradona olmadı. Yukarı çekiyoruz Kaka. Hemen Beckham var, indirim sonu indirdi. David Beckham indirdi aşağı Vieira'ya. Patrick Vieira'dan Maradona'ya. Maradona'dan Rashford'a. Rashford Kaka'ya. Kaka Neymar'a. Neymar ortaya açtı Rabona. Abi bir gol girse var ya, yılın golü ya. Rabona orta geldi orada. Hocam Campbell. Vieira hop Maradona'yı gördü. Maradona gidiyor. Oy Maradona. Bir de marşa dönüşü. Maradona. Abi sen onu bir atsanaydın be. Bak biz bu kadar taktik yaptık, fantazi yaptık. Adam gelir şimdi taktiği atar. Bizim bütün heves kaçar. Hocam Campbell. Cafu'ya. Cafu Vieira'ya. Vieira'dan Kaka'ya. Kaka. Evet arkadaşlar, hoca ile ilgili bahsettiğimiz her şeyi yaptık. Kanatlardan nasıl geldiğimizi, nasıl çalımlar attığımızı, nasıl uzaktan vurduğumuzu ya da nasıl sıfıra inip orta açtığımızı hepsini tek maçta göstermiş olduk. Yaptığımız maçta söylediğimiz her şeyi destekleyen türden bir maç oldu. Elimize kolumuza sağlık. Bakalım rakipten kaç derece almışız. Hocam Furkan'cığım senin de eline koluna sağlık. Tebrik ederim. Yorumlamamı, analiz etmemi ve denememi istediğiniz hocalar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de videoya like atıp abone olursanız, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ayrıca arkadaşlar bu teknik direktör deneme videoları çok daha yorucu. Çünkü bir bilgiden bahsediyorsun. Bunun arkasında ben araştırıyorum. Hocaların özelliklerine bakıyorum. Bu özellik ne işe yarar ona bakıyorum. Tek tek hepsini araştırıyorum ki size doğru hocaları çıkarayım diye. Ama ben gerçekten bu seriyi çok seviyorum. Ha sevmeyenler şöyle oluyor. Maç önünde çok fazla konuşuyorsun diyorlar ama bu biraz daha oyunu iyi oynamak isteyenlerin, güzel oynamak isteyenlerin faydası olan bir bilgi videosu oluyor. Ama ben görüyorum, çok güzel tepkiler alıyorum, çok teşekkür alıyorum. Söylediğim hocalar, deneyenler, memnun kalanlar ya da memnun kalmayanlar bana yazıyorlar. Abi çok haklıymışsın diyenler var. Abi şurada şu oluyor aslında, eksik söylemişsin diyenler var. Bu şekilde bilgi alışverişi yaparak da hem ben kendi bilgilerimi tazeleştirmiş oluyorum, hem de elimden geldiğince size faydalı olmaya çalışıyorum.